Şimdi lütfen şöyle en sona bırakıyoruz. Şöyle bir anonsumuz olacak efendim. Damat Bey'in arkadaşlarından gelin hanımın kilosu kadar, yani tam tamına 55 kilo para. Şöyle efendim alkışlar eşliğinde davet ediyoruz damat Bey'in arkadaşlarını. Evet efendim, damat Bey'in arkadaşlarından gelin hanımın kilosu kadar tam tamına şöyle 55 kilo para. Alkışlar gelsin lütfen.
10 kuruş bile var kardeşim.
Elimi vurdular, kanadımı kırdılar. Kaçta kaldım?
999, 9998. Efendim? Kırmızı arabamız olacak mı?
55'te gider
Himmet Ağa nereye gidiyorsunuz?
Şehre.
Atmayın da dağılmasın. Peki bu saatten sonrası benim sorunum mu?
Olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim. Şimdi beni kurtar.
Evet efendim, damat beyin arkadaşlarından gelin hanımın kilosu kadar tam tamına şöyle 55 kilo para. Alkışlar gelsin lütfen.
Düğün aslında her zamanki gibi güzeldi. Güzel geçiyordu. Sonra bir baktık arkadaşlar <laughs> sağ olsun bir sürpriz yapacağız dediler bize. Sürprizin ne olduğunu bilmiyorduk. Daha doğrusu bir gece öncesini aradılar. Sonra çok güzel bir sürprizimiz var. Büyük hazırlığımız tamam. Bizi bekle dediler. Ben de bekledim. Güzel bir sürprizim var dediler. Baktım ertesi gün düğün takı sonrası bir baktım ki kilosu kadar, gelinin kilosu kadar para taktılar. Şey bitti. Bir müzik girdi. Bu Himmet Ağa'nın müziği var ya. O müzik girdi. Dedim tamam bunlar geliyor. Baktım sırtlamışlar. Üç tane çuvallı üç arkadaş. Koşa koşa geliyorlar. Önümüze koydular. <laughs> Allah'tan dökmediler yere.
Peki.
İlk önce bir Himmet Ağa'nın müziğini duyunca bir altın zannettiler. Ben de öyle zannettim ama değilmiş. <laughs> Biraz oradan hüzün yaşadık ama olsun. Para da paradır. Artık nasıl tamlatacaksam onu tamlatmaya çalışıyoruz. <laughs> Önce de hani düğünlerde şey bekliyorum. Ben de gittiğim zaman arkadaşlarla eğlenceli şeyler yapıyoruz. Böyle devamlı genellikle ben ellerine para sayardım. Ya sağ olsun arkadaşlar da bunun bir mislini bana yolladılar. Düğünler eğlenceli olması için varlar yani başka bir sebep yok. Sağ olsunlar arkadaşlar da böyle bir sürpriz yapmış. Güzel bir anı kaldı. Böyle de bir devam eder herhalde düğünlerde.
Çok komik bir anıydı bizim için. Yani böyle bir şey yapacaklarını hiç düşünmemiştik. Ben aynı şekilde düğünlerde eğlenceyi severim. Yani değişik şeyler. Çok güzel oldu. Hep televizyonlarda seyrediyorduk farklı şeyler. Bizimkisi de aynı şekilde çok farklı oldu.
Şu şekilde ilerledi. Üç arkadaş oturduk. Düğünde eğlenceli, böyle akılda kalacak ne yapabiliriz diye düşündük. En sonunda aklımıza gelen bir detay vardı. Düğün sahibimiz Serkan abimiz her düğünde bozuk para sayıyordu bütün gelin damatların eline. Bunun misillemesiyle karşılık vermek istedik. Olay bu şekilde başladı ve yaklaşık 1,5 hafta boyunca her gün para saymayla geçti günlerimiz. <laughs> Eninde sonunda gelinin ağırlığınca kadar parayı topladık ve götürdük, teslim ettik. Şimdi gelinle damat takı törenindeyken arkadan gelin odasına soktuk önce paraları. Düğünün işte takı töreninin bitmesini bekledik. En sonunda anons ve müzikle beraber içeri girdik. Bütün esnafı tek tek dolaştık. Bütün Artvin'i tek tek dolaştık. Zar zor da olsa toparlayabildik. Sadece sürpriz yapacağımız zaman büyük bir şey planladığımızdan haberi varlardı. Geldiğimizde herkesin şok içindeydi zaten. Parayı gördüklerinde akıldaki tek soru muhtemelen şuydu: Biz bu parayı nasıl taşıyacağız?